Sayın Özkoç.
Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ülkemizde yaklaşık on milyon engelli yurttaşımız var. Aileleriyle birlikte kırk milyon kişi. Bunların bunların sorunlarını biliyoruz, çarelerini biliyoruz. Mevcutta yerel iktidarımızda, yakın gelecekte genel iktidarımızda engelli yurttaşlarımızın önündeki fiziksel ve ekonomik engelleri tek tek kaldıracağız. Öncelikle çalışma hayatındaki engelleri kaldıracağız. Kamu ve özel sektördeki engeller, engelliler için ayrılan tüm kotaları dolduracağız. Engelli aylıkları ve evde bakım aylıklarını hayat pahalılığını gözeterek belirleyeceğiz. Sağlık Kurulu raporları başta olmak üzere sağlık altında kangreleş, kangreleşen sorunları gidereceğiz. Eğitimde fırsat eşitliği önündeki tüm engelleri ortadan kaldıracağız. Değerli Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, ülkemizdeki engellilerin ve tüm yurttaşların nefes alabilmesi için aşmamız gereken temel engel saray yönetimidir. Sarayın ülkeyi yönettiği her gün sorunlarımız katlanarak artıyor. Sarayın dün sarayın konut fiyatlarındaki artışı engellemek için müjde olarak kredilerinin düşürüleceğini duyurması son bir yılda ev fiyatlarını ikiye katlanmasına neden olmuştu. Tek bir günde artış yüzde elliyi buldu. Faiz düşürerek enflasyonu indirmeye çalışan ekonomistin yeni dahiyane hamlesi galiba bu. Yine bu hamlede kur korumalı mevduat sonucunda gördüğümüz gibi parası olana yarayacak ve yine kamu bankaları üzerinden hazinenin yükünü arttıracak. Ekonomi daha fazla boğulacak. Erdoğan'ın halkın boğazına çökerek üretmeye çalıştığı diğer bir hamle de
Devam ediniz buyurun.
piyasada, tarlada ürün yok. Dolar on beşi aşmış, akaryakıt zamlarını günlük takip etmek mümkün değil. Saray stokçulukla uğraşıyor.
Kaç oldu?
İki yıldır aynı hikaye. Sorun cezaların azlığı değil, A K P'nin yanlış tarım, ekonomi ve para politikasıdır. Çare burayı değiştirmek. Stok kısmı ile ilgili çözüm de ceza arttırmak değil. Kapsamlı hal yasası, parakende ticaret düzenlemesi, A V M ve elektronik ticaret hakkında düzenleme ve lisanslı depoculuk yasasıdır. Sorun yapısaldır. Çare de yapısal üretilebilir. Ama A K P ne yaptı? Korona sürecinin başında fahiş fiyat artışına karşı haksız fiyat değerlendirme kurulu oluşturdu. Kurulu kuran, başında yer alan Bakan Ruhsar Pekcan kendisi fahiş fiyatçı ve stokçu çıktı. Onun bile hesabı sorulamadı Türkiye'de. İkinci adım bu yılın
Tamamlayın sözlerinizi.
yirmi kata kadar arttırdılar. Sonuç, cezalardaki tarihi bu artışın artıştan sonra beş ay içerisinde enflasyon tarihi artış gösterdi. Hepimiz acı tecrübeyle gördük. Ceza arttırarak ne stokçuluk ne de fiyat artışının önüne geçilebiliyor. Niye şimdi tekrar ceza arttırmayı konuşuyoruz? Aynı bugün görüşeceğimiz teklifte kadına şiddet ve sağlıkta şiddetin çözümü ise sadece ceza arttırımını görebilmek değildir. Ceza tek başına çözüm değildir. Sorunlar köklü ve yapısal çözümler gerektiriyor. Bütüncül politika gerektiriyor. Bu yüzden de siz bunu yapamıyorsunuz. Çünkü attığınız her adımda sadece zengini, sadece yandaşı, sadece sarayı düşünüyorsunuz. Biz bu yüzden geleceğiz. Biz geldiğimizde hep
Tamamlayın sözlerinizi lütfen.
de hep birlikte bütün bu sorunların üstesinden geleceğiz. Teşekkür ediyorum.